Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Valorant Reco'dayız efendim. Serimize devam ediyoruz ve bugün Lotus'ta RAZE oynuyoruz. Ekibimde Zenci var. Zenci de Jett oynuyor. İlk defa oynuyor. <laughs>
Evet, çok zorlanacağım.
Evet. Ben asla RAZE'i ilk defa oynamıyorum. Her zaman oynadığım karakterdir.
Ben miyim?
<laughs>
Torigoto.
<laughs> Hadi, let's go.
Bomba! İyi uykular.
Helal.
A'da... Ah!
Ah fuck.
Kodumunun ya. Bomba atmadım ben.
Bir dakika, içerisi dolu.
Bomba! A'da düşman var. Dolduruyorum.
Kaçtı ulan. Geliyor lan.
A'da düşman var.
Ya ben ne kadar kötüyüm.
Merci.
Spike A'da düştü.
Açıl, ben açılayım, sen bak. <laughs> Veya <gasps> şey mi atsam? X mi atsam direkt?
If they push B, I'm gonna ult.
At.
Zenci ne diyorsun? Dur, duruma göre. Seni bekleyeceğim.
Boş burası.
Oh? I fucked it up.
Girmediler ama.
Maybe B.
Helal.
Nice good job. A'ya girmiş olmasın ya Reyna arkadan.
Someone go away. Here, see?
Yeah. Yo, C'ye C'ye C. Melek C C C.
Hepsi orada mı diyorsun?
Diyorlar. Hmm.
Evet, oradalar.
Oh, my aim.
Girdi.
Ben şuradan gireceğim.
Jett de girdi.
Oh.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Allah!
Bir düşman kaldı.
Holy shit.
Nice, eline sağlık.
<laughs>
Oy!
Eline sağlık.
Biraz soluk. Hızlı ol.
Yalan söyleme, gözlerime bak. Kes. Bomba atıyorum, bomba.
Bomba!
Sola attı kendini bu arada.
İzini buldum. Çekilin yolumdan.
Evet.
Dolu, dikkat et.
Güm.
Ananı satayım, göremiyorum. Görürüm, her şeyi yedim ağzıma. Öldüm. <laughs> Şu bir de Q Q'yu kullanabilsem Zenci. Bir deneyeceğim şurada, dur.
At. At. Hemen at.
<laughs>
Ha, tamam at. Bombanı attıktan sonra Q
Bir cacık
Bombadan sonra mı?
Q at, arkandan geleceğim.
olmaz.
Hadi seni korumak için geleceğim.
<laughs>
Bomba! Çanta yolda. Bakın şimdi. Çanta yolda.
Allah! Neyse.
Biraz arkan at.
Neredeyse oluyordu.
Hı.
Actually, never mind.
Ben hızlı oynamam lazım ya. <laughs> Operatör beni yavaşlatıyor.
Bomba!
Yüksekten mi atıyorum ben bunu? Yavaş gidiyor bir tık.
Oh.
Helal. Geliyorum arkandan. Bekle. Niye ben bunu attım? Erken mi attım?
I'm drowning.
Buradalar.
Aa, bir tane daha vurdum. Var.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Dolu orası önünde. Ha, Gekko'yu bilmiyorum.
Uh, see?
Gekko'yu bilmiyorum. Ha, C'nin içinde.
Çanta yolda.
Oh, see?
Çanta yolda.
Vurduruyor C'ye.
Nice.
Nice, good job.
Good job.
Good job.
Bomba. Böyle biraz daha aşağıdan atsam.
Bomba!
Atmayacakmışım.
Reyna C.
Görüş kısıtlanıyor.
Oh fuck, I'm coming, sorry.
Giriyorlar C'ye.
Hepsi orada herhalde.
forty Omen, they're all, they're all pushing, they're all pushing.
one twenty J Jett.
Spike yerleştirildi.
Biri suda.
Dolduruyorum.
Oh. One.
Biri gitti.
Solda biri.
Nice.
Ah!
Both inside, both inside.
Bir düşman kaldı.
Enseledim. Çanta yolda.
One in.
Uh!
Nice.
İyi hareket yaptım. Allah var. <laughs>
<laughs> Var mı elinde mor?
Var var.
Bende de mor var. Yani fakir yağmacısı gibi. Bunlar da kayıt altına geçerse çok sevinirim.
<laughs>
Fakir yağmacısı gibi.
Dümdüz edelim.
Ama güzel, ben beğendim.
Bomba!
Helal.
Nice.
Spike A'da düştü.
Holy shit, Jack.
Aldım düşman.
Yeah. Ace?
Bir düşman kaldı.
Take him ace, take him ace.
O da orada.
Bela.
Good job.
Nice. Bro, what the fuck?
<laughs> Bomba atayım mı?
Ha, şuraya doğru.
Burası.
Tam şuraya doğru. Yani o da açılan olursa eğer, açılan olmazsa yemez.
Seni engellemeyeceğim.
Normalde sen bombanı bir tık tutabilirsin ama dene bu el.
Tamam, tutayım o zaman ya. Tutayım tutayım.
Şimdi tezgahı nereye
Kapıya atarım.
Orada.
kursam?
Şuraya.
Bomba!
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bana bir destek.
Huh?
Come, team come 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 come.
İşaretimle.
Okay, okay, sorry. Yeah.
Ah, ah.
Sağdaymış. Allah kahretsin.
Where the fuck did he come from?
Okay, go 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 go.
Dolduruyorum.
Bro, I'm sheriff, nice.
Spike yerinde.
Şeyde kırıkta.
I, I, my aim, bro.
Melek biri kırıkta.
Bir düşman kaldı.
O, onu bilmiyorum. Sağında olabilir bu arada.
Yeri bilinmiyor.
Şeyde. Main işaretledim bak sana.
Hı hı.
İhtimal verdim.
Hı hı.
Ses soluğu çıkmadı.
Stop.
C'de A F K'ymış. Koş C'ye şeyden yoldan. Ay ay ay.
A'da düşmanlar var.
Canıma bak. İki kişi bakıyorlar. Melek sende ne var silah? Kız sende de ne?
Şey, Spectre.
Gel gel buraya gel. Geri çık. Geri çık, geri çık.
Dolduruyorum.
Al şunu.
Dur, adam var önümüzde.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
I missed.
O zaman bu sana gelsin.
How many three?
Aa!
Allah. Dedim ama gel diye ya.
<laughs> E adam vardı iki tane. <laughs> Gelsem de ölsem de.
Ben koruyordum. Ben koruyordum.
He.
I cannot shoot for uh,
One side. Yeah yeah yeah. Go see. Go see go.
Aa!
Go go Vandal.
holy shit. I aim lab.
Vandal'a kim geçti? Ha, tamam şey geçmiş. Omen geçmiş.
Omen almış Omen. Canı yok. C'ye kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Ne?
He's probably rotating. Let's go.
<laughs> Tüy bitmemiş yetimlere gelsin.
Helal.
One shot.
A'da düşman var.
<laughs>
Bomba!
Allah bir tane daha var sol.
Aa! Vay pezevenk.
Spike A'da düştü.
Running stairs.
Main. Right.
No one stairs.
Right city. Two.
Both here, both here.
Two city. Two city.
Wanna go B?
Kafes tetiklendi.
Never mind, actually we have uh, uh,
Uh, Jett B, Jett B.
<laughs>
One B, one B. Sova behind.
Bir düşman kaldı.
Jap.
Kafes tetiklendi.
Behind, behind B. Ha nerede vurdular lan onu?
G G.
Jap.
Onu nerede vurdular?
Saldıranlar kazandı.
Onu nerede vurdular?
Thanks for the game.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Haberim var.
Ben de anlamadım ki.
Nasıl da zavallı gibi kaçıştınız.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Lotus'ta RAZE oynadık. Valla iyiydi. Kolay demeyeyim. Ayıp olmasın karşı takıma. İyiydi. Güzel maçtı. Ekibimin eline sağlık. Zenci'nin eline sağlık. Takımıma teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Teşekkürler.